Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akibetu lil muttaqin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bizleri yaratan, yaşatan, rızıklandıran, güneşi ve ayı, kainattaki bütün mevcudatı boyunduruğu altına, emri altına alan Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Onun Habibi Edibi Peygamberimiz Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, onun al ve ashabına salat ve selam olsun. Salat ve selam, tahiyyat ve ikram sizlerin, bizlerin ve bütün inanan, iman eden kardeşlerimizin üzerine olsun değerli kardeşlerim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu. Bugün yine mübarek bir günde, mübarek bir ayın ilk gününde inşallah bir araya geldik. Bugün inşallah sizlere içinde bulunduğumuz aydan dolayı oruç ibadetinden ve oruç ibadetinin bizlere kazandırması gereken vasıflardan bahsetmeye çalışacağım inşallah. Rabbim bana güzel bir şekilde anlatabilmeyi, sizleri de inşallah güzel bir şekilde anlayarak hep beraber hayatımıza aktarabilmeyi nasip-i müyesser eylesin. Kıymetli kardeşlerim, oruç ibadeti İslam'ın 5 temel esasından birisidir. Farz oluşu kitap, sünnet ve icma ile sabittir. Oruç ibadetiyle ilgili olarak Bakara suresi 183. ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz mealen şöyle buyuruyor. Ey müminler! Kötülüklerden ve haramlardan korunmanız için oruç sizden öncekilere farz kılındığı, oruç tutmak sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Yine oruçla ilgili olarak Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ise kim faziletine inanarak ve karşılığını Allah'tan bekleyerek Ramazan orucunu tutarsa onun geçmiş günahları bağışlanır buyurmuştur değerli kardeşler. Değerli müminler, oruç kelimesi ayet ve hadislerde savm ve sıyam kelimeleriyle ifade edilir. Bu kelime sözlükte kişinin kendisini yemeden, içmeden, yürümeden ve konuşma gibi her türlü söz, fiil ve davranışlardan alıkoyması anlamlarına gelir. Dini bir terim olarak ise savm kelimesi, yani oruç kelimesi müminin ibadet niyetiyle, ibadet kastıyla imsak vaktinden iftar vaktine kadar kendisini yeme, içme ve cinsel ilişkiden alıkoyması demektir.
Değerli arkadaşlar, insanların yaratılış gayesi olan ibadet görevimizi ya namaz, oruç, hac, zekat gibi belirli zaman, belirli mekan ve belirli kurallara göre yerine getiririz ki biz bunlara formel ibadetler diyoruz. Ya da herhangi bir zaman, herhangi bir mekan ve şekille kayıtlı olmaksızın yerine getiririz. Biraz daha açacak, örnek verecek olursak, yani Allah'ı zikretmek, anamıza babamıza iyilik etmek, komşularımıza iyilik etmek, şahitliği, ölçüyü ve tartıyı dosdoğru yapmak gibi emirlere uyularak yerine getirilir. Ya da alkollü içkilerden, alkollü içkiler içmek, uyuşturucular kullanmak, kumar oynamak, bununla beraber hırsızlık yapmak ve cana kıymak gibi yasaklanan fiillere, yasaklara uyularak, yani haramlara dikkat edilerek yerine getirilir ki biz bunlara da informel ibadetler diyoruz. Değerli arkadaşlar, kıymetli gençler, formel ibadetlerin temel amaçlarından birisi informel ibadetlerin insan hayatında uygulanabilir hale gelmesini sağlamaktır. Örnek verecek olursak söz gelimi namaz ibadetinin temel amaçlarından birisi insanları çirkinlikten, kötülükten ve hayasızlıktan alıkoymaktır. İşte formel ibadetlerden biri olan oruç ibadetinin ise Allah'ın rızasını kazanmanın yanında temel amaçlarından birisi insanın nefsini terbiye etmektir. Sözlerine, fiil ve hareketlerine, davranışlarına çeki düzen vermektir. Bu husus hem Kur'an'da hem de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şeriflerinde açıkça zikredilir. Az önce orucun farz olduğunu bildiren ayeti kerimeyi sizlere aktarmıştım. İşte orucun farz olduğu bildirilen ayeti kerimede orucun kötülüklerden ve haramlardan korunmak için farz kılındığının bildirilmesi ibadetin insanın hayatındaki yerini ve etkisini bildirmeye yöneliktir. Nitekim Yüce Rabbimiz Ankebut Suresi 45. ayet-i kerimede günde 5 vakit kılınan namazın insanı hayasızlıktan, fuhşiyattan, kötülükten ve haramlardan alıkoyduğunu bildirir. Aynı şekilde orucun da insanı haramlardan ve kötülüklerden alıkoyması gerekir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bununla ilgili olarak oruç bir kalkandır. Biriniz oruçluyken çirkin, kötü ve kaba söz söylemesin, bağırıp çağırmasın, bağırışmasın, bağırıp çağırmasın, kavga etmesin. Birisi kendisine söverse ya da çatarsa ona ben oruçluyum, ben oruçluyum desin buyurur değerli arkadaşlar.
Kıymetli gençler, orucun şehveti kıran bir özelliği vardır. Hadis-i şerif orucun gayesinin, orucun amacının insanın edep ve ahlakını güzelleştirmek, insanın edep ve ahlakını güzelleştirmek olduğunu açıkça ifade ediyor. Eğer oruç insanı kötü sözden, fiil ve davranışlardan uzaklaştıramıyorsa, edep ve ahlakını güzelleştiremiyorsa gerçek amacına ulaşamamış demektir. İşte böyle bir oruçtan da istenilen sevap elde edilemez. Nitekim bununla ilgili olarak Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Kim yalan sözü ve yalanla iş yapmayı bırakmazsa Allah'ın onun aç ve susuz Allah'ın onun yemesini ve içmesini, yani aç ve susuz kalmasına, yemesini ve içmesini terk etmesine ihtiyacı yoktur. Evet, kim yalan sözü ve yalanla iş yapmayı bırakmazsa Allah'ın onun yemesini ve içmesini terk etmesine ihtiyacı yoktur. Yine Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifte, başka bir hadis-i şerifte şöyle buyuruyor kıymetli arkadaşlar. Nice oruç tutanlar vardır ki onların oruçtan nasipleri sadece aç ve susuz kalmaktır. Evet, nice oruç tutanlar vardır ki onların oruçtan nasipleri sadece aç ve susuz kalmaktır. Değerli arkadaşlar, dolayısıyla oruç tutan insan yalandan, yalancı şahitlikten, gıybetten, iftiradan, hile ve aldatmadan, kötü söz ve benzeri davranışlardan uzak olmalıdır. Veyahut da şöyle diyecek olursak, oruç bu saydığım kötü hasletlerden bizi bir eğitime tabi tutarak bu kötü hasletleri bir kenara bırakmamızı sağlamalıdır. Dolayısıyla oruç tutan insan iş ve işlemlerinde, söz ve sözleşmelerinde, alım ve satımlarında doğru, dürüst ve dosdoğru olmalıdır değerli arkadaşlar. Az önce de değindiğimiz gibi, az önce söylemiştik hatırlarsanız, orucun şehveti kıran bir özelliği vardır demiştik. İşte değerli arkadaşlar, oruç tutan insan sabırlı olmayı öğrenir. Çünkü Peygamberimizin beyanıyla oruç sabrın yarısıdır. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, gerçek anlamda tutulan oruç hem kötü söz ve davranışlardan hem de hem kötü söz ve davranışlara hem de cehennem ateşine karşı perde olur. Perde olacaktır. Aynı zamanda kişiyi fuhuştan ve edep dışı davranışlardan alıkoyar gerçek anlamda tutulan oruç değerli arkadaşlar.
Kıymetli gençler, aynı zamanda oruç bize açlığın ve susuzluğun ne demek olduğunu bildirir, ne demek olduğunu anlatır. Fakirliğin, muhtaç olmanın ve yiyecek bir şey bulamamanın ne kadar sıkıntılı bir hal olduğunu bize anlatır kıymetli arkadaşlar. Aynı zamanda oruç elimizde olan nimetlerin israf edilmemesini bize anlatır. Ve aynı zamanda bu nimetlere şükredilmesi gerektiğini bizlere hatırlatır kıymetli arkadaşlar. Şükür ise nimetin artmasına, nimetin bollaşmasına vesiledir değerli arkadaşlar. Bakınız bir ayeti kerime bu gerçeği şöyle ifade ediyor. İbrahim suresi 7. ayeti kerime. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz teezzene rabbukum le in şekertum le ezidennekum. Andolsun eğer şükrederseniz elbette size nimetimi arttırırım. Evet, andolsun eğer şükrederseniz elbette size nimetimi arttırırım. Değerli arkadaşlar, kıymetli gençler, insanın günah işlemesine genellikle iki şey sebep olur. Bunlardan birisi şehevi arzulardır. Diğeri ise dili, insanın dili ve midesidir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bununla ilgili olarak şöyle bir hadiste şöyle buyuruyor. Kim diline ve ırzına sahip çıkacağına güvence verirse ben de o kimsenin cennete gireceğine güvence veririm. Evet, kim diline ve ırzına sahip çıkacağına güvence verirse ben de o kimsenin cennete gireceğine güvence veririm anlamındaki bu hadisi insanın şehevi arzularına, konuşmasına, yeme ve içmesine dikkat etmesi gerektiğini vurgular. Değerli arkadaşlar, sevgili gençler, orucun farz olmasının arka planında, yani biz buna hikmetleri diyoruz, hikmeti diyoruz. Orucun farz olmasının arka planında Müslümanın cinsel arzularını, konuşmalarını, yemesini ve içmesini kontrol altında tutabilmesi, huyunu ve ahlakını güzelleştirebilmesi ve nefsine sahip çıkabilme yeteneğini kazanabilmesi hedeflenmektedir. Kazanabilmesi vardır. Yani oruçla hedeflenen arka plandaki hikmet, gaye budur değerli arkadaşlar. Evet, yani hikmet ne demiştik? Müslümanın cinsel arzularını, konuşmalarını, yemesini ve içmesini kontrol altında tutabilmesini sağlamak, huyunu ve ahlakını güzelleştirebilmek ve nefsine sahip çıkabilme, yani iradesini eğitebilmektir. Oruç tutmaktan istenilen kazanç ya da hikmet değerli arkadaşlar. Tabii biz bütün ibadetleri ilk önce Allah Rabbimiz emrettiği için yaparız. Ama ibadetlerin hepsine baktığımız zaman muhakkak ve muhakkak hepsinin arka planında ya da hikmeti olarak insanlığın faydası vardır. Çünkü bizim aç kalmamıza, susuz kalmamıza Rabbimizin ne gibi bir ihtiyacı olsun?
Biz aç kalarak, biz susuz kalarak açlığı anlarız, nimetin kadrini, kıymetini anlarız, onlara şükretmemiz gerektiğini anlarız, aç olanların halini anlarız ve bu şekilde nefsimiz terbiye olur. Yalandan, yalancılıktan, işte hileden, aldatmadan, iftiradan, gıybetten ve benzeri kötü duygulardan, kötü hasletlerden uzaklaşırız. Kemal olma vasfı, kemal olmaya doğru, olgunlaşmaya doğru bir yol alırız ki bu nedir? Hem kendimize hem de yaşadığımız çevredeki insanlara fayda sağlar. Dolayısıyla bundan Rabbimizin bir fayda sağlaması elbette söz konusu değildir değerli arkadaşlar. Yani Rabbimizin bize verdiği emirlerde, koyduğu yasaklarda muhakkak ve muhakkak bizlerin iyiliği vardır değerli arkadaşlar. Dolayısıyla bu sebeple Kur'an ve sünnet bizleri, yani Müslümanları oruç tutmaya teşvik eder. Kur'an ve sünnette Müslümanlar oruç tutmaya teşvik edilir. Oruç tutanlar övülür ve onlara Allah'ın rahmeti, rızası ve mükafatı vaat edilir değerli arkadaşlar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu vaatle ilgili işte Allah Rabbimizin rahmeti, rızası ve mükafatı, sevabıyla ilgili olarak bir hadis-i şerifte şöyle buyuruyor. Ademoğlunun her ameline kat kat sevap verilir. Ademoğlunun her ameline kat kat sevap verilir. Bir iyilik 10 mislinden 700 misline kadar katlanır. Bir iyilik 10 mislinden 700 misline kadar katlanır buyuruyor. Bu hadise ek olarak Yüce Rabbimiz bir hadisi kutsi'de Yüce Rabbimiz de şöyle buyuruyor. Oruç hariç. Oruç hariç. Çünkü oruç benim içindir. Onun mükafatını da ben vereceğim. Oruç tutan kimse şehvetini, yemesini ve içmesini benim için terk etmektedir buyuruyor değerli arkadaşlar. Evet, Ademoğlunun her ameline kat kat sevap verilir. Bir iyilik 10 mislinden 700 misline kadar katlanır buyuruyor Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Fakat Yüce Rabbimiz adeta buna bir ilave olarak buyuruyor ki oruç hariç. Çünkü oruç benim içindir, onun mükafatını ben vereceğim. Oruç tutan kimse, çünkü oruç tutan kimse şehvetini, yemesini ve içmesini benim için terk etmektedir buyuruyor değerli arkadaşlar. Kıymetli arkadaşlar, yine benzer başka bir hadiste ise Yüce Rabbimiz benzeri bir hadiste şöyle buyuruyor. Oruç hariç Ademoğlunun her ameli kendisi içindir. Oruç ise benim içindir. Onun ödülünü de ben vereceğim buyuruyor Rabbimiz değerli arkadaşlar.
Kıymetli gençler, yine orucun faziletiyle ilgili hadislerden bazılarını aktararak şöyle devam etmeye çalışalım. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, cennette Reyyan adında bir kapı vardır. Evet, cennette Reyyan adında bir kapı vardır ki buradan kıyamet gününde sadece oruç tutanlar cennete girebilecektir. Evet, cennette Reyyan adında bir kapı vardır ki buradan kıyamet gününde sadece oruç tutanlar cennete girebileceklerdir buyuruyor Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Ve bir başka bir hadiste de şöyle buyuruyor. Kim Allah için bir gün oruç tutarsa, evet, kim Allah için bir gün oruç tutarsa Allah 70 yıllık bir mesafe kadar onu cehennem ateşinden uzaklaştırır. Evet, kim Allah için bir gün oruç tutarsa Allah 70 yıllık bir mesafe kadar onu cehennem ateşinden uzaklaştırır anlamındaki hadisler değerli arkadaşlar, orucun ne kadar faziletli bir ibadet olduğunu ve ona ne kadar bağlı olmamız, ondan ne kadar istifade etmemiz gerektiğini bizlere ifade ediyor değerli arkadaşlar. Hülasa sonuç olarak değerli arkadaşlar, kıymetli gençler, oruç tutan bir insan Allah'a ve peygambere itaat etmiş olur ve büyük bir sevap kazanmış olur. Evet, oruç tutan insan Allah'ına ve peygamberine itaat etmiş olur ve büyük bir sevap kazanmış olur. Oruç tutan insan Allah'ın verdiği nimetlerin kadrini, kıymetini bilmiş, anlamış olur ve israftan uzak durmaya çalışır. Evet. Oruç tutan insan Allah'ın verdiği nimetlerin kadrini, kıymetini anlamış olur ve israftan uzak durmaya çalışır. Bununla beraber bu nimetlerden dolayı şükretmesi gerektiğini kavrar, aç kalanların halini anlamış ve öğrenmiş, müşahede etmiş olur. Evet, oruç tutan insan değerli arkadaşlar sağlığını korumuş olur, nefsini terbiye etmiş olur ve bir irade eğitimi gerçekleştirmiş olur. Evet, oruç tutan insan sağlığını korumuş, nefsini terbiye etmiş ve irade eğitimi yapmış olur. Oruç tutan insan oruçla birlikte sabır ve metanet kazanır. Sabır ve metanet kazanır. Kötü sözlerden, davranışlardan, günahlardan korunmuş olur değerli arkadaşlar. Evet, oruç tutan insan oruçla birlikte sabır ve metanet kazanır. Kötü sözlerden ve davranışlardan, haramlardan uzaklaşmış, korunmuş olur değerli arkadaşlar. Oruç tutan insan ahlakını güzelleştirmiş olur.
ve imanın bilincine ermiş olur değerli arkadaşlar. Evet, oruçtan insan ahlakını güzelleştirir, ahlakını güzelleştirir. Oruçla birlikte oruç o insanın, gerçek manada oruçtan insanın ahlakını oruç güzelleştirir ve o kişinin imanın bilincine ermesine, ulaşmasına vesile olur değerli arkadaşlar. Son olarak oruç tutan insan ibadet zevkini tatmış, evet, ibadet zevkini tatmış, Allah'ın rızasını ve cennetini kazanmış olur. Evet, sonuç olarak kıymetli arkadaşlar, oruç tutan insan ibadet zevkini tatmış, Allah'ın rızasını ve cennetini kazanmış olur. Evet, burada sohbetimizin sonuna geldik. Rabbim Ramazan ayını en güzel şekilde değerlendirebilmeyi bizlere nasip-i müyesser eylesin. Ramazan'ın, orucun, Ramazan'da okuyacağımız mukabelelerin, Kur'an-ı Kerimlerin, kılacağımız vakit namazlarının ve hasaten teravih namazlarının bizler için iyi yönde gelişmemize, nefsimizin terbiye olmasına inşallah nasip eylesin. Nefsimizin terbiye olması yönünde bizlere bunlardan istifade etmeyi, bu ibadetlerden istifade etmeyi nasip-i müyesser eylesin. Ramazan'ı gereği gibi ihya etmeyi ve inşallah bayrama ulaşabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Son söz olarak Ramazan'ı, dünyası Ramazan olanın ahireti bayram olur. Rabbim cümlemizin dünyasını Ramazan gibi mübarek eylesin değerli arkadaşlar. Bir dahaki sohbetimizde görüşmek üzere. Sizleri en yüce olana, Yüce Rabbime emanet ediyorum. Sağlık, sıhhat, afiyet içinde ibadetlerinizi ihya edebilmeyi, yerine getirmeyi cümlemizde nasip eylemesini diliyorum. Ve hasaten şu anda yaşamış olduğumuz dönemde maalesef bir virüsle baş etmeye çalışıyoruz. Bu virüsün de en yakın zamanda üzerimizden kaldırmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyor. Sizleri Yüce Rabbime emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.